Herkese iyi günler. Mini Futbol Balıkesir iki bin yirmi beş yaz sezonunda sekizinci hafta, yani son hafta mücadelelerinde ikinci gündeyiz. Cumartesi günündeyiz. Gününde ikinci maçındayız. Vida Dental ve Selvi Boylum takımları karşı karşıya geliyor. Batı grubunda son haftada derbi niteliğinde bir mücadele var. İki takım da Ramazan Hoca eşliğinde sahada. Cidden derbi niteliğinde bir mücadele, yani abartmıyoruz bunu. İki takım da aynı puanda, yedinci ve sekizinci sırada iki takım da on ikişer puanla. İki takımda da sıkıntılı bir durum olabilir mi diye bakıyoruz ama iki takım da sanırım playoff'u garantilemiş, evet. Playoff garantili. İlk dörde de iki takım giremiyor. Büyük bir aslında şok yaşamadığımız takdirde maçta başladı iki takım. Şener, Ferdi, Serdar, orta alanda Sinan. Öndü verdi pasını. Kontrolde var. Şener uzun gönderdi ileriye doğru. Serdar vurdu kafayı Metin. Metin'den çok iyi kurtarış. Korner kullanıldı. Yeniden Metin karşıladı. Göz kontrol Mehmet. Sefa. Ege bıraktı Ferhat Bozkurt. Ferhat'tan Kodar. Kodar vermek istedi pasını, top geçmedi. Sinan. Sinan döndü. Verdi pasını Bayram. Bayram ilerledi. Bayram'dan bir çalım. Bayram vurdu. Top direkte patladı. Dönen top Sinan. Müdahale geliyor Sefa'dan. Şu anda maç hızlı başladı. Orta geldi. Kafayı vuruyor Ferhat Bozkurt. Şener vurdu Metin. İki güzel hareket, Metin havada asılı kaldı. Çataldan aldı topu. İki kritik kurtarışta başladı maça Metin. Şov yapıyor şu anda. Devleşti kalesinde.
Da geldi bir kafa Serdar Göçer. Top dışarıda.
Evet, paylaşarak. Serdar al kucağına.
Sefa. Ferhat döndü Sefa'ya. Sefa. Baskı da var. Uğur yaptı baskısını. Mehmet. Çok iyi çıktı aralardan, Ferhat'a aktardı. Ferhat Bozkurt yeniden Mehmet. Mehmet oynadı Kodar. Tek top Mehmet. Müthiş bir pas denemesi. Kontrol gelmiyor Uğur şimdi. Uğur. Uğur verdi pasını, Mehmet dokundu. Taç kullanacak Selvi Boylum. Serdar. Ferdi. Aktardı. Serdar Göçer. Uzun top. Bayram. İyi bir kontrol Bayram'dan, çizgi üzerinde Sefa'nın da baskısı var. Sefa dokundu, taç. Selvi Boylum'un. Taç kullanıldı. Kafayı vurdu Sefa. Serdar. Serdar Göçer indiremedi istediği gibi. Yerde kalıyor. Sinan'ın müdahalesine Kodar serbest vuruş kullanacak. Vida Dental. Etkin. Mehmet. Mehmet çıktı aralardan, Mehmet yerde kalıyor. Serbest vuruş kullanacak bir kez daha Vida Dental.
Bak sol taraf dikkat, sol taraf. Sol tarafa dikkat et.
Ege mi kullanacak yoksa Ferhat mı? iki üç kişilikte baraj kuruldu. Ege Gürşen, top dışarıda.